Anladım. Anladım kanka, gel. Öyle. Aynı bu. Ben noob'um diyor. Ama bunun bir bildiği var gibi hissediyorum. Varmış, evet. <laughs> Ne kardeşim, sen nereye geliyorsun bakayım? Ha? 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 Baz gelme. Baz gelme. <laughs> Adam nasıl? Nasıl ya? Abi hemen öyle gaz mı çıkıyordu ya? Abi gazın bence süresini azaltmışlar. Dur bir dakika kanka, geliyorum. Lan gelsene gaz. Ha, tamam gelme ya da. <clears throat> Aldık. Aldık ki. Devam ki. Sıkıntı yok ki. Oha. Oha ya. Oha oğlum. Sen mi ölüyor? Onu şey. Ama hocam vallahi bak Frank karıştı araya ama ya haksızlık ya. Evet, beni Frank öldürdü. Yine Frank seçiyoruz. Frank. Bir bitmedin Frank. Ay şu çok havalı bir kostüm. Hayalet Şövalye Frank. Kostüme dahil olanlar özel savaşımın özel efektler, özel animasyon, özel kaplama. Bence gayet güzel. Kanka. Tamam, sonrakiler. Allah geliyorlar. Geliyorlar, bismillahirrahmanirrahim. Hayır. Bize sırtıldım. Gaz çıkacak şimdi. Gaz çıkacak. Ben biliyorum bunun süresini. Ya git sen bir kolej ya. Allah Allah, bismillahirrahmanirrahim. Sen abi öleceğim lan. Sen mi ancak öyle onu? Benim iki yüküm var. Bunların bir yükü varmış. Ben onu değirmedim. O beni değdirdi. Lan Allah Allah. Ben biliyordum yani öleceğimi ya.
Biliyordum zaten Colette yüzünden öldük. Colette yüzünden. Dur, ben etkinlik değiştirmeyi unuttum değil mi? Tamam, bu sayılmaz. Kazanmamız gerekiyor. Etkinlik değiştirmeyi unuttum. Benim Colette öldü. Colette'le oynayacağız artık. Colette'e güveniyorum ama yükseltsem mi? Squeak'e saklıyorum ama yükseltelim iyi hadi. Yükseltelim. Evet, onu da böyle. Oha yani ya. Seç. En azından yeni seviye yani. En azından biraz yükseldi. Gebereyim vallahi. Gebereyim gideyim vallahi. Bu ne ya? Abi şaka mısınız siz? Nerede bu? Ha, gel gel. Gel belli. Belli gel ya da seni alacağım. Seni alacağım. Seni alma, hiçbir yerine gitmiyorum. Tamam mı? Gel gel. Bana ne takım arkadaşımdan lan? Tek savaşıyorum lan. Ha. Bana ne takım arkadaşımdan? Tek savaşıyorum, gel gel. Gel. Biliyorum yani olacağını ya. Yine biliyordum. Rastgele bir şey seçeceğiz. Ondan da kazanamadım. Av mevsimi. Pardon. Hocam tekrardan değiştirebilirim arkadaşlar. Vallahi bakın. Bıktım. Bu savaşta ondan ben ne çektim? Yok, 2013. Lütfen bana uğur getir. 2014 yapsaydın keşke ya. Benim doğum tarihim. Aha. Max ölüyordu. Max ölüyordu. Max'in ölüşü.
Oha, oyun kastı. Oha ya, oyun kastı. Oğlum bak, atın şu kılıcı. Valla beni sinir etmeyin. Valla şu anda dövebilirim de. Helal. İşte adamlar anlıyor yani. Dan heyecana geldim. Bayağı bir bastım gittim valla. Hayırdır sen orada ne yapıyorsun ya? Oğlum ben öldürmüşsün, ne haberi? İyilikler. <laughs> Yani ne haber oğlum? Hem öldürdüm hem de kazandık. Galiba beni en son Bull öldürmüştü. <laughs> Görüşürüz. <laughs> İlk çıkış tuşu var. Şu anda maçta olmalıyım. Dım. Neyse şimdi gidip hemen bulumuzu seçelim. Kostümüyle beraber yine kostümümüz. Pum pum pum. Hadi bakalım başlıyoruz. Evet bu arada arkadaşlar bundan sonraki son ya da bu son tur. Bu son tur bu arada. Abi burası çok gıcık böyle. Tren geliyor falan. Oğlum sen hayırdır lan? Oğlum sen hayırdır? Ben şöyle bir tane cam basayım. Hocam ben basmıştım, ben son anda kabul. Olmadı. Sen böyle yapma, gel şuraya. Geç sen. Ne olacak oha? Oha şaka mısın oğlum siz? Basmayacağım. Basacağım basacağım basacağım. He he he. Ama hocam bu beni zorluyor hocam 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 hocam, burada eş var hocam. Hocam burada hocam ama bana kafama meteor yağ düşürdü ya. <laughs> Meteor. <laughs> Meteor ya ne lan? Harbiden meteor ya. <laughs> Meteor ya ne? Evet. Meteor ya nedir? <laughs> Ya meteor taşı derken meteor ya dedi. <laughs> Meteor ya.
Evet kankalar, yiyelim. <laughs> Meteor ya. <laughs> Oğlum hayırdır sen? Ne Allah, geri dönemiyorduk değil mi Colette gibi? Hala ben meteor yağına takıldım ya. Meteor yağı nedir Allah aşkına? Allah, ben meteor yağı nedir acaba? <laughs> Meteorun yağısı. Yani tel. Tel herhalde. <laughs> Hocam ama tren geliyor şimdi son anda şanssızlıkta. Koşun hocam. Koş. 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 Ulti doldur. Ulti dolduracağım senden. Bekle bekle. Öldür şunu. Öldür öldür öldür. Ben gidiyorum direkt. Ultim bastım gidiyorum valla. Allah. Allah'ım. Hocam elmaslarımızı kaçırdılar. <laughs> Harbiden ben meteor ya nedir acaba ya? Meteor ya. <laughs> Adam meteor taşı derken meteor ya dedim ya. Meteor. Meteor ya. <laughs> Meteor ya. Neyse. Arkadaşlar bugün bu kadardı. Like atıp abone olmayı unutmayın. Hadi görüşürüz. Bay bay.